O dediğiniz sistem aslında e-faturada var. E-faturada Gelir İdaresi Başkanlığı şirketlerin özellikle e-fatura sadece şirketler arasında faturalaşmayı getiriyor. İki şirketin birbiriyle e-faturalaşabilmesi için ikisinin de Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sistemine kayıt olması gerekiyor. E-arşiv bundan tamamen farklı. Artık Gelir İdaresi Başkanlığı'na entegrasyon söz konusu değil iki tarafında. Son kullanıcı, yani mağazadan gidip ayakkabı alan bir şahıs bile dilerse elektronik faturasını mailine alabilir. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Türk Telekom'un size gönderdiği ya da işte diğer GSM şirketlerinin size göndermiş olduğu PDF, mailli PDF fatura gibi düşünebilirsiniz. O EFKS'ydi, bu e-arşiv uygulaması. Aradaki fark şu: e-faturada Gelir İdaresi Başkanlığı ortada. Siz bana bir fatura gönderecekseniz, ikimiz de vergi mükellefiysek, fatura önce Gelir İdaresi Başkanlığı'nın kontrolünden, teknik kontrolünden bana ulaşıyordu. E-arşivde ortada Gelir İdaresi Başkanlığı yok. E-mail yoluyla, KEP yoluyla, hatta dilerseniz Twitter üzerinden bu faturayı karşı tarafa iletebiliyorsunuz. Herhangi bir iletişim noktasında herhangi bir zorunluluk yok. Sadece Gelir İdaresi Başkanlığı ayda bir, en geç ayda bir bu kesilmiş olan faturaların raporunu kendisine iletilmesini istiyor.